Geldim. Nazlı?
Ne Nazlı?
Senin ne işin var burada?
Öyle ben seni görmeye geldim ben. Sen gel buraya bakayım. Nazlı ne yapıyorsun? Sus! Bırak sen bak bakayım benim gözlerimin içine.
Ya bırak kolumu tutuyorsun.
Bak gözümün içine bak. Şehla mıyım ben? Ha? Ben Şehla mıyım?
Evet Şehla'sın.
Müdürüm hoş geldiniz.
Aç oğlum kapıyı.
Açın açın.
Sen git bir çay iç.
Ay.
Nazlı Hanım nasıl yaparsınız bunu? Beni de zor durumda bıraktınız.
Ay Yener Bey çok özür dilerim. Ne deseniz haklısınız. Yani ama bir an tutamadım kendimi. Böyle kötü kötü konuştu benimle. Ben de öyle fevri davranınca biraz bağırış çağırış çıkmış. Komşular da rahatsız olunca şikayet etmişler. Beni attılar gene buraya.
Hani siz açık sözlüydünüz? Bana yalan söylediniz adresi bulmak için.
Açık sözlüyümdür ben. Yalan söylemem. Öyle söylemek zorunda kaldım. Gerçeği söyleseydim bana yardım etmezdiniz. Ay, Yener Beyciğim, bu yaşadıklarımız böyle ikimizin arasında kalsa olur mu? Hiç kimsecikler bilmesin, özellikle de İpek bilmesin. Çok kızar, mahcup olur. Ha, ne dersiniz? Vallahi ben bir daha sizi mahcup edecek hiçbir şey yapmayacağım. İkinci kere özgürlüğüm elimden alındı. Artık anladım hatamı. Bundan sonra <laughs> yepyeni bir Nazlı olacağım. Bu defa ben de inanıyorum. Ay, ne güzel güldünüz. Güldüğünüze göre affettiniz demektir. Affettiniz değil mi?
Buyurun Nazlı Hanım çıkalım.
Tamam o zaman.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.